Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Area 51 oynayacağız. Yani 51. bölge. Evet, gerçekten psikopatlar cehennemi. 51. bölge. Buralarda ne diyor? Bir dakika, çok uzun abi, sen ne diyorsun ya? Heh. Play better flashlight falan diyor. Sana bir numarada en iyi flash'ını verdik diyor. İçeri girince hızlı olman falan, hızlı olmalısın falan diyor. Bu ne diyor? Hangarlarda gizli şey diyor. Bazı hangarlarda silah var diyor burada. Burada ne diyor? Bunu anlamadım. Şu diyor ki good luck, yani iyi şans, iyi bol şanslar falan diyor. İyi şanslar. Arkadaşlar şimdi ben bunu önceden oynadığım için bir bu giriş var, bir de gizliler var. Bakın işte bunu kimse bilmiyor. Ben buradan gidiyorum. Happy. Abi ben altıma Allah'ım. O kim lan? O kim? Ben bir şey gördüm orada. Koşuyor bana doğru. Koş. Bana doğru koşuyor. Oğlum o iki kişiler. Kim lan o? Ananı tövbe. Koş abim. Geliyor vallahi geliyorlar. Arkadaş sağ üst köşede bu arada şey var. Açıl kapı açıl. Lan öleceğim öleceğim. Abi geldiler geldiler. Kapan kapan. Çok yukarı. Abi kapıyı kapattım. Ama içerideler şu anda. Düştüm mü öldürürüm. Cana bakar mısınız? Ölmemeye çalışmalı. <gasps> Tövbe oha oha. Yanlışlıkla çıktı oraya arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Burası neden parlıyor? Bunu bana yorumlarda yazar mısınız? Ve burada Robux eşyalar var. Ne diyor? Uy, MG42. Uy, ne diyor lan bu? What more? Ha. Anladıysam Arap olayım. Burada içecek diyor. Bu içecek ne işe yarıyor? Hiçbir şey anlamadım. Burada o bu en düşükleri yok, en düşük buymuş. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu şeymiş. 10 Robux'a. Hız mı? Ha, hızlı botlar. VIP benimsin. Buna dokundunuz mu arkadaşlar? Aşağıda bir tane asit yarı zombisine benzeyen bir şey var. Onun aynısı. Sadece bu hızla koş. Ve bir daha oraya gitmeyeceğim. Orada herhalde katiller duruyor. Kardeşim silah olan sıksın ne olur. Kardeşim ben de zombiyim.
Bazıları böyle giyinip bize sıkabiliyor. Adamın arkasında. Beni görme. Mesaj sen benim ağzına ettin. Vay çığlık. Çığlık ağzıma ettin. Çığlığın yanından koştum. Çığlık. Şu anda ne oluyor? Abi oğlum telefon GG oldu herhalde. Bakayım, internet güzel, şarj kötü. Tamam, internet de GG olacak. Koş, ben niye buraya geldim? A few moments later. Dışarı bakayım. <gasps> Yakalayamaz ki. Onun bir yerde silah vardı. Onun yeri biliyorum ben. Sağ köşede zaten 25 kill. Nasıl aldım sanıyorsunuz? Burada silahını güçlendirebiliyorsunuz. Şu anda çok fena oluyor. Şimdi zekalığımı kullanarak orada turlayacağım ve silah alacağım. Hari mari nestan. Hari mari. Ay gerizekalılar. Çığlık ağzına tüküreyim. Silah aldım. Yaklaşma, sıkarım. Sıkmak istemeyen birisiyim ben. Ananın ki. Nişan al. Çavuş. Koş çavuş kok. Google'den gireceğim. Abi gözünü seveyim. Defol git. Adam yere düştü. Ben abi ne mantıksız. Kan çıktı. Arkadaşlar bu dünyanın en mantıksız oyunu herhalde. Göz temasıyla oynarsanız daha iyi oluyor bana göre. Bence daha bir güzel. Silah alıyorsunuz böyle PUBG gibi piu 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 ediyorsunuz. Çocuğum niye açmıyorsun? Sakın bana yaratıklar orada bekle. Arkadaşlar yaratıklar da kapıyı açamıyor. En iyi yanında bu. Açıyorum. Bilmiyorum. Açamıyorum. Tıklamam gerekli değil. <gasps> Ana Slenderman. Görünmez oldu. Ya da yok oldu. Nerede lan? Aha orada. Arkadaşlar Slenderman yakalayınca bu çıkıyor. Çok korkunç. Ödüm bokuma. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar vallahi ölücü öl dakika bir gol bir ölürsek biz noob sayılırız şu anda. Kapatma orayı. Sen kim ben kim? Arkadaşlar bunların kötü yanını söyleyeyim, çok yavaş geliyorlar. Ya yazık, beni mi yiyeceksin? Açın kapıyı, açın kapıyı, açın lan. <gasps> Anam açmayın. Robotik bobotik. Ne yapıyorsun lan? Kıçıma bir şey verdi. Kıçımda bir şey ver. Canıma oğlum ne yapıyor bu? Kıçıma sopa. <laughs> Ya. Kıçıma bir şey koydu bu ama ne anlamadım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben buradan arkadaşlar artık yeni bir challenge. Ölürsem kendime tokat atacağım. Hatta Hatta kamerayı açıp ağzına tüküreyim. Ben nereye gideceğim? Kapat kapıyı. Ölmek istemiyorum. Kapatsana. Arkadaşlar hatta kamerayı açabilirim şu anda. Yüzümü göstermedim hiçbir videomda. Bu videoda gösterebilirim. Neden? Çünkü ölürsem. Burada ne yapabiliyoruz? Burada tabi. Ya burada gizli hangar. Ay, usulca yemek yiyeceğiz burada. Ne kadar güzel. Bu ne, çalışıyor mu bu? Çünkü çalışmıyor. Bozuk. Bozukito. Oğlum internet. 3-2-1 çekiyor. Kapıyı bak korkuyorum, altıma edeceğim. Açıyorum. Arkadaşlar maalesef size bu videoda gözümü göstereceğim artık. Zamanı gelmişti. Boş çıktı. Koş Ertuğrul koş. Ölüm koşuşu. Yukarıda silah var, ben o yüzden o parkuru yapmaya çalışıyordum. Maalesef bir tane yaratık buga uğradı. Sağda ve köşede pusan yok değil mi? Oğlum yaratıklar bot zaten. Kapıyı en büyük korkum işte kapı açarken. İnternet çekiyor. Kapı çöktü. Kapı açılmıyor. Yok. Evet çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve düşüyor. <gasps> Hayır. Hayır. Bu sefer olmaz. Yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü göstermeyeceğim. Bu sefer daha zaman var. Silah alacağım. Orada bir tane şey var. Çıkış. Bir tane kapı var. Oradan geçeceğim. Bakın. Silah sen benimsin. I love you. İnternetin ağzına. Kapıyı kapat. Bir dakika. Kapıyı kapat. Ve buradan çıkıyoruz. Vıy. PUBG Mobile oynayacağım. Piu. Lan bu ne lan? Pok gibi dolandırıldık bence. Granny. Yaklaşma. PUBG oynamışım ben. Öldü lan. Ölmemiş. Öldü mü? Bence öldürmedi. Oha lan. Sen nasıl bir nüpsün? Pardon. Evet bu burada doğuyor değil mi? Sen öldü mü? Ben senden şüpheliyim.
Kaçayım ben en iyisi. Evet, burada o doğuyor. Neden? Çünkü bu resimde anlaşılıyor. Korkudan altıma edeceğim ben. Neredeysen doğ artık. Arkadaşlar doğmasını bekliyoruz. Orada bir tane teleport cihazı var ve ona doğru koşuyorum şu anda. Granny'cim umarım ölmüşsündür. Lan Granny. Tamam, Granny öldü. <gasps> Beni kesmeye çalıştın. Şu anda bir şey oldu bana. Anam tuzağa takıldım. Jason var. Hemen kapağı kapat. Böyle bir taktik var biliyor musunuz? Kapat. Closing de. Sen de gel. Sen de gel. Hazırsan ışınlanıyoruz. Arkadaşlar bir anahtar var, onu alacağız. Aa kafa. Hayır, Granny geliyor. Kafam dışarıdaydı. Anahtar neredesin? Buldum ki ağla ağla ağla. Bu anahtarla gizli bir odanın kapısını açıyoruz. Kapısı oynayayım lan, bir dur, daha hemen ışınlanmayalım. Ve ışınlandığımız yer. Hemen gösteriyorum. Umarım katil çıkmaz. Bunu güçlendiremiyor muyuz? Hayır. Güçlenince şöyle bir şey çıkıyor. Heh. Mavi mavi masmavi. Evet. Şimdi koşuyoruz. Yüzümü göstermemek için. Kanka gel. Kanka bu oyunda topluca dolaşmak çok işe yarar. Hele hele çok güzel bir silahınız varsa. Yani bendeki silah poh. O adam da o silah almış. Ve tarıyor şu anda. Evet, bir tane daha silah buldum. Gerizekalı. Arkadaşlar burası Sonic'in odası. Ya mal Sonic'in odasını açıyor ya. Bu adam tam bir gerizekalı. Şimdi ben anahtarın odasına doğru gidiyorum. Hakkını helal et. Haram etme onu. Sonic'in odasına doğru ilerliyoruz. Çok korkutucu bir yolculuk. Ananın. Sonic var. Sonic var. Sonic var. Anahtarın odası dedim, Sonic var. Helal olsun sana. Sen iyi birisin. Koru beni. Robotik bobotik geldi. İşkence çektiriyorum ona. Öl. Üzgünüm kardeş. Affet beni. Ölsene ya abi, arkadaşlar ölmüyorlar. Artık yüzümü gösterme zamanı geldi. Yüzümü göstereceğim. Ve kendime tokat atacağım arkadaşlar. Ama bir dakika. Açtım. Nerede lan? Kamera yok. Lan ekran görüntüsüne tıkladık. Affedin beni. Arkadaşlar kamerayı açtım şu anda. Parmağımı koydum. Hazırsanız gösteriyorum. Gösteriyorum.
Gösteriyorum. Gösterdim. Arkadaşlar bu kadar video yani büyük bir çocuk atıyor diyemeyin yani. Şimdi kendime şahsen tokat atacağım. Bu çok aptalcaydı. Artık böyle video çekmeyi düşünüyorum. Neden bilmiyorum. Hadi böyle video çekelim. Kamerayı da alınca şimdi utanmaya başladım. Evet, oyuncumuz yaşa. Oha! Zıpladım lan. Hayır. Bak. Oha, şuna lan. Nereye gidiyorsun? Benden kaçın. Arkadaşlar yüzümü gösterdiğim diye yani böyle böyle beni atarsınız. Ne alaka? Aa, silahlar gitmiş. Ya kim dedi silahlar gitsin diye? Açık kapı açık. Evet arkadaşlar, anam ölersem video bitireceğim. Ölmemeye çalışacağım o yüzden. Sizinle vakit geçirmek güzeldi. Katil paylaşıyor. Teessüf. Teessüf. Tek konuştum. <clears throat> Video bitireceğim. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tür video gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Bundan bazı videolarda artık yüzümü göstermeye başlayacağım. Yalnız saçımı kestirse kestirmez olur. Şuraya çivi girmişti bu arada arkadaşlar. O yüzden yani şey yapmayın. Berberici hata yapmadı. Evet arkadaşlar, bu tür daha fazla video gelmesi like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.